Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte size özel bir şey göstereceğim arkadaşlar. Siz de bunu yaparsınız. Yanımdaki Modern Maps anı gördüğünüz şeyi. Arkadaşlar nasıl yani dünyanızı bedavaya ev yapmak istiyorsanız göstereceğim. Bu parkur videosunu göstermiştim. Arkadaşlar buralardan ta ilk başta evler var. Burada neydi? Parkur yerleri var arkadaşlar. Ben bu parkur yer videoları atarım. Arkadaşlar eğer bunu yüklerseniz yapacağınız şu. Buna gireceğiniz. Ben yüklemeyeceğim bu bölümü de. Download, download'a tıklayacaksınız arkadaşlar. Üstünde mavi bir şey çıkacak. O mavi şeye bastığınızda o zaman verir arkadaşlar. Sonra arkadaşlar çıktıktan sonra Minecraft'a gireceğiniz. Ben en son bir şeyde çıkıyordum. Dünyamda çıkıyordum. Dünyamda en son çıkıyordum. Size göstereceğim şimdi. Çıksın da size söyleyeceğim arkadaşlar. Ya da arkadaşlar ilk yani ilk yeni başladıysanız yani videoya Minecraft'ta senin ilk önüne çıkar oyuna girer girmez. Benim bir sürü dünyam olduğu için ta en alttan çıkıyor ama hiç dünyanız yoksa oluşturabilirsiniz. Sizin önünüze çıkar. Hadi bir şey. Hadi. Niye çıkmadı? Çık hayır ya sen de. Arkadaşlar şu yan taraftaki gördüğün şeyi ben onu tek bir kere gördüm, bir daha arkadaşlar göremedim. Köyde görmüştüm arkadaşlar. Ha işte arkadaşlar hepsi burada. Benim dünyalarım bunlar. İşte arkadaşlar öbür Minecraft'tan geldi de bunları sileceğim. Buraya gel girdiğinizde şu tam şöyle mi? Buraya geldiğinizde üstünüzde yeni seviye atladığınız bir şey çıkacak arkadaşlar. Girdikten sonra şöyle aşağı ineceğim ve size çıkacak arkadaşlar. Size bir tane dünya göstereyim mesela. Çok değişik.
Ama farklı bloklarda. Keşke mapası gösterseydim. O çok güzeldi. Küçük ev. Bütün evleri göstereyim ya da arkadaşlar. Balkabağı oymak için mapa kullan. Onu biliyorum. Köpek kaplumbağa düşman yapacaklarını koruyor. Onu da biliyorum. Ne oldu be? Deniz oyunu öldü. Limon limon deniz. Onu da biliyorum. Yunus'a öldürmesini canavar. Yani ne cüretle canavar dersin be. <laughs> Eklenti paketleri ki. Bloklar ve hafta. Yakıt olarak. Hmm. Tam oluşamadı be. Güneşin yanında metro yıldızın parlamaları yok edilmeyeceğini bilir miydiniz? Evet biliyordum. Pusulalar her zaman dünya oluşumuna işaret eder. İşte işe yaramıyor arkadaşlar pusula. İskelet atı evcilleştirme. Blok. Değişti arkadaşlar. Değişti yani. Minecraft değişti. Size benim en özel dünyamı göstereceğim arkadaşlar. Eğer taş yapmak istiyorsanız yapımını öğrendim. Çok kolaymış yani. Arkadaşlar siz neydi? Taş düğme biliyorsunuzdur. O zaman yere koyduğunuzda sanki gerçek taşmış gibi gözüküyor. Hadi Arkadaşlar ben bir keresinde Minecraft'ta zümrüt buldum. Ve zümrütü köylüye sattım ve kitap kazandım. Kitabı da özel bir yer yaptım, oraya sakladım. Sonra on iki koridor kazdım, elmas aldım, zırh yaptım, malzeme yaptım. Obsiden, obsiden kırdım, portal yaptım. Hepsi. Arkadaşlar kocaman ev bu işte. Buraya da bunlardan aldım. Bu videoda görürsünüz arkadaşlar. Bunu ben oluşturdum arkadaşlar. Bu Minecraft'ta da işte. Bunda sadece şöyle şekiller farklı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir ev oluşturdum. Arkadaşlar neden bu dünya neydi? Yer altına gitmiyor derseniz eğer, bak arkadaşlar ben bundan bunu nasıl oluşturmuşlar ben anlayamadım da. Ha. Öbür Minecraft'ta arkadaşlar ta altı yedi tane yok. on iki tane çıkmıştı yani, toprak kazdım, en sonunda dünya sonunu görmüştüm. Bu benim evim oldu arkadaşlar, böyle bir yer.
Lütfen parkur yapayım bari. Televizyonu açalım. Çalışmıyor. Keşke bir çalışan televizyon yapsalar. Benim gibi yapamıyorsunuz ya, yuh. Arkadaşlar ben öbür videoda size bir şey göstereceğim. Televizyon yaptım. Çok değişik bir şey oldu. Piyango mu bu ya? Bu nereymiş ama? Hı. Burada banyo herhalde. Tuvalet nerede ya? Bu mu tuvalet? Böyle mi tuvalet olur arkadaş? Yani arkadaşlar bence tuvaleti beğenmedim. Ona sıfır puan veriyorum. Bu güzelmiş. Burada da pencere varmış. Tamam. Buraya on puan veriyorum. Yani tuvalet biraz saçma yapmışlar. Hmm. Tarafı varmış. Bu tarafı bitirdim. Bu nasıl ev? Arkadaşlar bu ev kapma karışık diyebilirim. Hmm. Bu nereye götürüyor? O masa var. Buraya masa mı koyulur ya? Oo, araçlara bakın. Sandıklarda ne varmış? Açılmıyor sandıkları. Hmm, güzelmiş. Hmm, burada da mutfak varmış. Bu nasıl mutfak? Böyle mi mutfak olur be? Ben burada bir şey anlayamadım. Neyse geçelim buraya arkadaşlar. Siz de anlamışsınız mı anlayamamışsınızdır belki. Üst kata geçelim artık. Oo, burada ne varmış? Havuz partisi varmış. Oo, magazin, yes. Baksana arkadaşlar aşağıda lav ve ısıtıyor. Vay be, burada ne güzel gözüküyor. Şimdi bir insan şuraya uçma yeri yapar ya. Bu güzel. Şöyle yapayım ya. Hop. Şöyle gidelim arkadaşlar.
Yani arkadaşlar ben bu evi sevdim. Ama şu an hiçbir şey. Aa, şuradaki evi sevelim. Buraya da oturmalık yer. Burada da kahveci. Arkadaşlar bu ev değil bildiğin yani. Bir değişik bir yer. Lokanta bile yeri var. Bu nasıl merdiven ya? Oo. Hiç çıkılmıyor ki bu merdiven. Nereden öyle? Arkadaşlar neden bakıyorsunuz derseniz eğer bir şey bulabilirim belki. Ben hiç bu merdiven neydi? Hiç göz atmadım burada ne var? Ya arkadaşlar aşağıda banyo var. Ha, benim bildiğim tuvalet böyle olur arkadaşlar. Ya bu aşağı kalktı. Burada ne var? Böyle yatak mı olur ya? Arkadaşlar size daha kolay yatak öğretirim. Ev Minecraft'ı görürseniz bakalım en güzel yatağı kim yapmış gösterin. Televizyona da gösteririm. Niye böyle yapmışlar ya? Eğer arkadaşlar beğendiyseniz yorumlara yazın yani. Abone olmayı da unutmayınız yani. Bura bildiğin otel canım. Biri bunu ilerletsin mi? Hı. Bu ne be? Cama bak. Bu kadar büyük var mı? O arkadaşlar baksana buradan intihar edilir ama ölmez. Çünkü suya düşeriz. <laughs> Şuraya bakalım ya. Buraya bakmıştık. Başka nereye bakmadık ya? Ev sadece bu kadar mıydı? Hiç sanmam. Çünkü dışı çok koskocamandı. Arkadaşlar bu Minecraft'ta bir şey var. Bir yere kırarsan dedi, bir yere kırarsan veya kendimiz bir şey başka yerleri değiştirirsek tekrar eski haline geliyor. Bu koskocaman evde başka ne var? Ben bunu görmedim. Var. Hı. Yani arkadaşlar işe yarayacak bir şey. Videom bu kadardı arkadaşlar. Bay bay. Görüşmek üzere. Abone olmayı, beğen atmayı, yorum atmayı unutmayınız. Bay bay.